Köylerde insanlar kalmadı.
Kalmıyor, üretemiyor, çalışamıyor.
İşte kalanların çoğusu da, çalışanların çoğusu da yaşlı olması itibariyle gençlerin hiçbirisi köylerde yok.
Gençler şehire indi. Diyor ki çalışırım, evimi geç. O para da biriktiremiyor ha.
Peki bir şey soru soracağım size. Biliyorsunuz 2012'de değişen bir yasa vardı.
Evet.
Birçok köyler mahalleye döndü.
Evet.
Şimdi bu köylerin mahalleye dönmesi insanlara ne kazandırdı? Ya da bu top belki tarıma vurmuş bir sekte midir? Nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi çok şeye kattı, çok şeye kaybettirdi.
Hı hı.
Şimdi köylü suyunu bedava kullanıyordu.
Paraya döndü.
Bedava kullanmadı, paraya döndü.
Tabii.
Köylü her şekilde zarar ediyor. Aslında kar ediyor ama zarar ediyor. Neden? Doğru kullanılmadığı için. Saatini taktırıyor, sen de belediyenin saatini kullanacaksın. Ama köylü yine kendi saatini kullanmaya çalışıyor. Bazı mahalle olması çok iyi oldu. Ama dediğim gibi tekrar ve tekrar köylere sahip çıkmazsak, tarıma sahip çıkmazsak, köylü her zaman şehirlinin efendisidir.
Tabii ki.
Derler ya kasketli, evet bu dedi köylünün sembolüdür.
Aynen öyle.
Yani dediğim gibi Tarım Bakanlığı olsun, Sayın Cumhurbaşkanı olsun, onlar tabii bunları düşünüyorlardır. Bunları hesaplıyorlardır ama ben bu ülkede bir vatandaş, bir halk olarak bir Tarım Bakanlığı'na, iki Milli Eğitim'e sesleniyorum. Sayın Cumhurbaşkanı dünyayla uğraşıyor.
Hı hı.
Allah aşkına bunlar da Maliye Bakanı falan ülkenin içiyle uğraşsınlar.
İşte peki.
Bir insinler bakayım köylü ne istiyor?
Tabii tabii.
Vatandaş gariban ne istiyor?
Ama işte onlara vatandaşa dokunmuyorlar şu anda.
Cümlelerini konuşamayabilmeyen, ben diyor buyum, bu konuşuyor.
Hı hı.
Laf konuşuyor. Hiçbir anlamı yok bence.
Evet.
Sen benim için ne yapıyorsun, ben buna bakarım. Benim için, halk için beni nereye koruyorsun? Benim cebime ne giriyor? Ben akşam evime gittiğimde huzurlu muyum? Ben buna bakarım. Bunun dışındaki hepsi boş.